Öyle diyeceğiz. Bir de
Karşıda ne var?
İlaç atılmadığı için dallar osuruk ve cehennem mahvolmuş.
kokarca mı onu o hale yapmış?
Evet. Evet.
Biz kontrolümüzü yapalım. Ondan sonra
Şimdi Adem abi bunu sen ilaç atmazsan budan böyle olurdu.
ben bilemeyeceğim, onu sen yorum yapacaksın.
Büyük bir ihtimal.
Biz kendi e, ilaç demeyelim. Bak şimdi ilaç dediğimiz zaman hep yanlış e, algı.
Organik ilaç diyelim.
Heh, organik besleme ürünleri diyelim.
Evet.
E, başka türlü şimdi oh. Aa, şuna baksana ya.
Ha, Adem abi böyle ağlamalar var.
Gel. Bak şimdi sen acilen acilen şimdi yeni burada popülasyon girmiş, onu bilmiş ol. Bak e, burada aynı zamanda e, püslerimizi yiyor değerli arkadaşlar. Kıymetli dostlar, e, ben e, kıymetli Orhan Bey'in e, şu anda bahçesine geldim. E, biliyorsunuz e, ikinci bahçesine.
İkinci bahçesine.
Bakın şimdi bizim bu püslerimizi az geriden al başkan, fazla şey yapma, tam şey yapayım. Bak kardeşim şimdi kokarca nereden geldiyse gelmiş buraya.
Evet. Karşı tarafta.
Karşı taraftan geliyor diyorsun.
Evet.
Şimdi o e, bahçenin ortasına doğru da gideceğiz. Ben hemen gelir gelmez buyurun yine kokarcanın e, bırakmış olduğu lavraları da gördüm. Peki bu zamana kadar buralarda etkili oldunuz oldu mu e, bu kokarca size?
Bu bu yıl gelmeye başladı.
Bu yıl tamam her yere geldi de e, sizin bahçenizde etkisi fazla oldu mu bu kokarcanın?
Yani e, genellikle başlarda oldu, ortalarda olmadı.
Ortalarda olmadı.
Evet.
Şimdi biz tarlanın şurada başına geldik arkadaşlar. Sınır burada. Yan tarafta işte diğer komşunun bahçesi ama e, lokal olarak e, biz her ne kadar savunma gücünü artırsak dahi bitkinin e, kokarca etkili olacak. Arada bir gelecek. Ben ama olaya bütüncül bakmak istiyorum. E, bundan sonra da bu püslerimizin e, verimsiz olmaması için mutlaka ve mutlaka güzel bir iyi bir besleme yap.
Evet.
Tamam dostum. Mesela bizim ürünü şuna koyduğun zaman bunu yerle bir eder. Ama bunu kullanırken de öyle dışarıdan atarak gitme. Ocakların alttan yukarı. Bu şimdi yaprakların altında oluyor. Üzerinden gidersen yine e, sıkıntı olur. Bizim Besleme ürünlerimizin içerisinde kombine olarak yaptırdığım besinlerde şöyle bir durum var. Ee, kıymetli bir çiftçim bana bundan üç hafta önce e, hem halimi hatırımı sordu hem de e, bu kokarca durumundaki gözlemlerini iletti arkadaşlar. E, fasulye ve mısır e, dikmiş evin etrafına. Kokarca orada kısa bir zaman içerisinde bu yedinci ayın işte işlerinde sekizinci ayın başında mükemmel bir şekilde arttığını söyledi. Belki şimdi gidecek olduğum e, çiftçim o olabilir. Şimdi unuttum ismini. Dedi sen dedi senin ürünleri dedi ben dedi karıştırdım. Bidonların dibinde azar azar kalmıştı. O dedi e, fasulye mısıra kullandım. Ertesi gün e, bahçeye gittiğim zaman yüzde elliden fazlası ölmüştü dedi. Şimdi eğer ismini vermeyeceğim şu anda, acaba o abimi diyeceğim. Çünkü hastası vardı. E, belki e, şey yapabiliriz, e, yanlış diyebiliriz. E, İnşallah oraya gittiğim zaman da onu e, görüştükten sonra size açıklamasını yapacağım. Arkadaşlar biraz önceki videoda dedi ki e, Orhan arkadaşımız evin e, yanındaki bahçede. Abi dedi bu bahçede yok ama dedi diğer bahçede e, komşunun bahçesinden gelen e, kokarca benim bahçeye de e, otağı kurmuş. E, benim bahçede de gördüm dedi. Ama dedi bahçenin tarlanın içlerine doğru gittiğim zaman öyle bir durum yok. Ben ne görüyorum biliyor musun? Şimdi bu Orhan kardeşimizin bahçesinde mükemmel bir strese girmeden fındıklarımızın çalıştığını görüyorum. Ee, benim için bu önemli. Ee, bizim için burada kokarca konusu değil. Kokarcayı falan biz zaten çiftçilerimiz ortadan kaldırdı. Doğru mu Orhan?
Evet.
Şu anda kokar, kokarca açısından bir stresin var mı?
Şu an yok.
Neden?
Çünkü e, organik ilaçları kullanmaya devam edeceğiz.
AYSA organik var diyorsun.
Evet.
Stres yok. Nereye düştü o şey ya?
Yaprak şuraya uçtu.
E, tamam abi düşmesin. Bunu öldür. Bakın arkadaşlar burada hemen e, bunu buldum. Hani yok diye bir durum yok. Ne kadar biz ne anlatırsak anlatalım. E, yan bahçedeki olan mutlaka bu bahçeye de zıplıyor. Biz hemen ileri geçelim başkan. Ortalardaki durumu kontrol edelim.
Tamam tamam ben alırım Adem abi.
Bak arkadaşlar. E, bizim dalımız o kadar yaşlı değil. Bu dallar daha çok ürün verecek. Ama biz şimdi ne yapıyoruz? Burada yeni filizler bıraktığımız zaman biz bu dalımızdaki performansı alamayacağız. Mutlaka ve mutlaka Böyle dalın enerjisini <clears throat> alan yerler, alan filizler olmayacak. Mesela ben size ta burada iki yıl önce geldiğim zaman dedim ki, hatta sen burada bir filiz alıyordun. Orhan Bey dedim, şu orta refüjden toprağı al, fındık ocağının dibine koyalım dedik değil mi?
Evet. Evet.
Mesela bu ocağa ben sana örnek vereyim. Bu ocakta onlarca şey var ya. Şu
Bu ocak kuruyan ocak. Onun için öyle bıraktım Adem abi.
ne olmuş buna şimdi?
Buna dibinde mantarlar çok oluyordu. Bu devamlı kurudu bu. Bu yarın yine kuruyacak. Her gün bir tane kuruyor bunda.
Orhan, sen şu anda kuruma riskini kaldırmışsın.
Buna her gün bir tane kırıyor. Yok şu an geliyor yine Adem abi. Şu an yine dışarıya attım. Her gün bir tane kırıl yanıyor bunda.
Bak güzel insan. Bu, bu bir dakika, bu kök gelişiminin güzel olduğunu gösteriyor.
Onun için böyle
Şu anda sen bana ne anlatırsan anlat.
bak Adem abi şu ağlayan dallar bunlar belli bir süre sonra kuruma var. Bazı bahçelerde var şu anda.
Ya bazısını boş ver.
Onları
Burada şu anda kuruma denen bir risk yok. Sen ürünü eksik kullandın. Tamam mı?
tamam.
Ee, dediğim gibi şu belden aşağı veya tam az önceki bahçede anlatmıştım. Bak burada
Evet.
kapat telefonu. Şurada daha anlatacağım arkadaşlar.
Yeni söylerim.
Buraya külleme vurmuş ama bu kardeşimiz bizim ürünü kullandığından dolayı küllemeyi de bu şekilde yok etmişsin. Farkında mısın burayı?
Evet.
Bir, ikinci özellik, bu bana şimdi diyor ki dalda diyor çürüme var. Bakın arkadaşlar, gelin buraya şimdi beraber. Aç şunu, bak burada. Hiç bunu görmemiştik.
Gördü, bu yeni çıkıyor işte. Ben atmıştım elimden böyle koparıp koparıp atıyorum. Mantar veriyor bu. Mantar verdikten sonra bir gün sonra kuruma yapıyor. Şu dalı aşağıya indirdiğin an direkt kökten gidiyor. Az indirip direkt gider.
Orhan, ben anlatıyorum anlatıyorum.
Heh.
Sen e, daha hala bana bak güzel insan.
Yok ben. Evet.
Ya ben bu çarşambaya bir türlü laf geçirttiremiyorum. Tut onu, tut onu. Şimdi burada izah edeyim.
Hı hı.
Ya arkadaşım, sen buraya yanlış kesme yapmışsın. Tamam mı? Yanlış kesmeden dolayı kök çürümesine sebep olmuş. Geriye doğru çürüme yapmış. Ya çürüyen mal, çürüyen ürün, fosil, mantar verecek kardeşim. Sen de öldüğün zaman başka bir mantar seni yiyecek. Bakteri yiyecek.
He.
Anladın?
Anladım. Kökleri yüksek bıraktıkları için kesilen avını daha bunlar.
Kökleri değil.
Zamansız kesim.
Evet.
Zamansız kesimden dolayı başlatıyorsun. Bu hale geliyor. Senin kökün çalışıyor. Ama lütfen bu taban arazilerde şu orta yerden toprağı al. Bunun dibine benim bir iki tane ürünüm var. O üründen altına koy, sandviç beslemeyi yap. Yeniden buralardan kök başlasın. Anladın?
Tamam.
Yeniden kök başlasın kardeşim. Hastalık mantar değil. Mantara sebep olan faktörler.
Bu neden oldu? Söyler misin? Yanlış kesim. iki yıl sonra, üç yıl sonra ya alnımdan bak terler akıyor, terler. Bak şimdi ben size bunu anlatamıyorum.
Evet.
Ya arkadaş şuraya kadar bunu toprak koysanıza. on santim, on beş santim. Yeniden köklenme olsun. Tabandaki kök bitmiş. Bitki şimdi tabandan bir şey alamıyor. Buyurun al. Bu bak canlanmış dal. Bu dalın hayatta kalmasına sebep sensin. Öldürmeye de sebep sensin. Kurumasına da sebep sensin. Anladın Orhan'ım?
Hı. Hı.
Ne, ne anlattım ben şimdi?
Yani ortaya kadar, şuraya kadar toprak atın buna diyor.
Yeniden köklenme yapacağız.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Peki e, fermente edilmiş hayvan gübresi bulabilir misin?
Buluruz.
Fermente edilmiş fındık zurufu bulabilir misin?
Onu bulamayız.
Yolun kenarında yakıyorlar diye güzelim gelirken.
Herkes vermiyorlar.
Ama yakıyorlar işte.
Bazıları onu adam kıllığına vermiyor adam abi.
He.
Ondan sonra lazım diyor.
Adam kıllığına vermiyor, kılçıklığına yakıyor. Doğru mu?
Evet.
Ne yazık ki öyle.
Evet.
Değerli arkadaşlar, yine geldim. E, tansiyonumu yükseltti beni bu Orhan kardeşim. Ama biz burada sonuç odaklı konuşuyoruz. E, o fındıkların dibindeki lütfen fazla filizler alıyorsun.
Tamam.
Tamam. İki gün burada fazla çalışıyorsun. Onları alıyorsun. Bir de yeniden filiz bırakırken dalın dibinde dal bırakma. Bak şimdi gel buraya. Bu dal kuruyacak. Tamam mı? Dalın dibinden çıkmasın. Şuradan çıksın güzel kardeşim ya. Dışarıdan.
Anladım.
Anladın?
Hı hı.
Veya bu dalın dibinden çıktıysa dinle beni erkek.
Onu incelemedim ben.
Beni dinle. Şimdi madem ki öyle orada dal bırakmışsın, o zaman bunun içine toprak koy. Değerli arkadaşlar, taban arazilerde, kirli ve kireçli topraklarda genelde e, kök hastalığı erken başlar. Fındık ocakları erken yaşlanır. Yaklaşık uzun zamandan beri, altı yedi yıldan beri ben bunu anlatıyorum. Birebir anlatıyorum. Ama ben çiftçilerim anlamıyor ne de, ne hikmetse. Anlamıyor. Vatandaş e, hemen girecek traktörün arkasında bir depo, bir zehir ilacı, bir filiz ilacı, bir bilmem ne ilacı yakacak kök hastalığı. Ama ben Orhan Bey'i kutluyorum ki e, filiz kurutma için bir ürün kullanmadı. Ben onun için tebrik ediyorum kendisini.